Ne oldu lan?
Ali BABACAN. Yine yakalandık anasını satayım. Okey.
Ne oldu?
Ali, Ali BABACAN tweet atmış da yayın yapalım diyor.
Ha. <laughs>
<laughs> Peki yapalım.
Aha, bu kim?
Bu Abdülhey abi.
Abdülhey.
Bu okçu.
Ha.
Bu okçu abi.
Oku nerede? Bende eli boş.
Ee, E'ye bas bir kere. Açabiliyor musun?
Hı hı.
Açılıyor musun?
Ha, gördüm onları. Ha, oku.
Çekiyor. Savaş oldu mu çıkıyor.
E, okun şeyini vermemişsin. Kendisinin mermisini.
O otomatik mermisiz sıkıyor abi. Öyle bir çaro.
Aa, en sevdiğim ya.
Ha, o temiz çalışıyor. Gel kardeşim. Gel kardeşim gel. Toplaya toplaya <laughs> geliyor bak.
Yerde bir şey gördüm de gitti. Silah vardı.
Burası ee, şey. Burada spawnları var. Okçu mokçu burada oluyor.
Neyin?
İnsan spawnı var burada ya.
Ha.
Böyle on beş yirmi dakikada bir spawn oluyorlar.
Sen de Memati poz veriyor mu peki?
Evet, Memati biraz şov adamı. Bir tık gergin. Memati indir oğlum silahını.
<chuckles> Şu moonwalk yapıyor mu peki sende şu an?
Yok yok. Evet yapıyor. O gelir ya. O işini bilir.
Yolunu buluyor ya. Memati harbi çok yetenekli ya.
Geliyor bak. Kardeşim işte bizim mekan böyle. Sen diyorsan ki ben ev yaparım, kule yaparım. Çünkü yakında savaş olacak. Evet.
E, peki şöyle nasıl olur? Mesela duvar olmadığı zaman boşu boşuna siege engine getirecekler. Nasıl fikir?
Şimdi ilk başta Siege Engine'le gelmezler herhalde.
Gök tanrı ne bileyim.
Emre, Emre Paldim hoş geldin. Level iki sub. Ee, şöyle abi. Bilemedim ya onu ben bilemedim.
E sen nereden biliyorsun ki zaten şöyle abi diyor.
Biz... Bana da chatten yazdılar abi. Ali BABACAN yorumlarında saygısızlık yapar vesaire diyen andavallar olmuş. Yo niye yapayım ya, öyle bir şey yok. Saygısızlık yapmayız ama kafamdaki soruları sorarım.
Oo, bu ne lan?
Ne oldu?
Işıklı mışıklı.
Aa o şey, onunla e, Ice, Ice Shard çıkarabiliyorsun.
Bu özelse bırakıyorum.
Onu Yimre dua ederek aldım.
Ben bunu bırak. Doğarsa senindir. Bu nasıl?
Dur bir saniye, Ali Babacan'a cevap vermek şey oldu şimdi. Şart oldu.
Ha, repair hammer'mış lan bu.
Hepsi de hepsini kullanmış, bırakmış buraya. Tüküre tüküre.
Hadi bakalım. Yine yakalandık. Tabii ki. Ayarlayalım. Ayarlaya yazamıyorum.
O ne kadar çok drop düşüyor lan.
<laughs> Ayarlayalım. Uygun bir günde gençlerin sorularını
Oğlum kop
geldim. Ne oldu?